Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Bu tarz bir soru yüksek ve alçak basınçla ilgili gene bir video çekmiştim. Ama bu soru biraz daha detaylı. Buyurun bakalım. Bir öğrenci rüzgarın oluşumu ile ilgili deney yapmıştır. Deneyin yapılış aşaması aşağıdaki gibidir. Mumlar numaralandırılmıştır. Deney 1'deki gibi masanın üzerine özdeş 2 mum yerleştirilmiş. Deney 2'de özdeş 3 mum yerleştirilmiş. Deney 3'te ise özdeş 4 mum yerleştirilmiş. Deney 1'de mum alevinde dalgalanma meydana gelmemiştir. Demek ki burada rüzgar oluşmamış. Deney 2 ve deney 3'te birinci mumun alevi diğer mumların olduğu yöne doğru dalgalanmıştır. Yani rüzgar A'dan B'ye doğru gerçekleşmiş sevgili öğrenciler. Verilen etkinliğe göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 1. Deney 1'de dalgalanma olmamasının sebebi iki bölge arasında basınç farkı olmamasıdır. Evet, ikisinde de mumların miktarı aynı olduğu için sıcaklık farkı yoktur. Sıcaklık farkı olmadığı için de basınç farkı yoktur. Doğru. Deney 3'te A bölgesi alçak basınç, B yüksek basınç bölgesidir. Deney 3'e baktığımızda tek mum var. Tek mum olması A bölgesinde soğuk havanın olduğu, yani yüksek basıncın olduğu, B bölgesinde ise alçak basıncın olduğu anlamına gelir. A bölgesi alçak basınç, B bölgesi yüksek basınç dediği için yanlıştır sevgili gençler. Deney 2'de basınç farkından dolayı hava akımı oluşmuştur. Evet, deney 2'de bir mumun olduğu A bölgesinde hava soğuk 2'ye göre, B bölgesine göre 2 mumun olduğu bölgeye göre hava daha soğuk olduğu için burada yüksek basınç, burada alçak basınç vardır ve basınç farkından dolayı hava akımı oluşmuştur. Deney 3'te A bölgesinde alçaltıcı hava hareketleri. Deney 3'e baktığımızda bakın A bölgesi yüksek basıncın olduğu bölge, yüksek basınç bölgesinde alçaltıcı hava hareketi görülür. Çünkü tanecikler soğumuştur. Soğuyan tanecikler yere doğru iner. B bölgesinde ise alçak basınç alan hava sıcak olduğu için tanecikler yukarı doğru yükseltici hava hareketi görülür. Bu bilgi de doğrudur sevgili gençler.